Geçen bölümde arkadaşlar buraya gelmiştik. Burada robot kediyi patlatmak mı? <laughs> Fırlatacaktık arkadaşlar. Patlatmak ne alaka lan?
Ya bir git.
Patlatacak. Ya yine patlatacak dedim ya. Şimdi robot kediyi fırlatacaktık arkadaşlar. Şimdi fırlatacağız arkadaşlar. Yeni de hepiniz hoş geldiniz.
Bir ben senin telefonunu çok
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ender almazsın tamam mı?
Huhi! Lan kediye bak. Ayaklanmıyor mu lan bu? Hocam o ayaklan oğlum. Merhaba komşu. Komşu ateş edince yok ya. Of, bir şey olmuyor ki. Komşu ateş ediyor bunlar. Bunlar ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor. Şöyle basılı tutayım şeye. Aa, şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Ha, öldür, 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 öldür. Şunu öldür. Yuh oğlum, ne oluyor? Oğlum ordu geliyor, ordu. Oğlum. La yeter. Dur la. Şunu öldür. Hadi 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 hadi. Hadi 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 öl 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 öl. Öl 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 öl. Sen de öl, sen de öl, sen de öl, sen de öl, sen de öl. Ha, sağ ol kardeşim. Oraya şey atıcı geldi. Aa, orada da varmış. Olmuyor. Kaç kere ateş edeceğiz. Aa, burada da var. Hayır hayır hayır. Burada da var. Bu da bizim oraya geliyor. Oradan vuruyor bize. La. Ne geliyorsun? Ah, atıcı.
Aa.
Lazer fırlatıyor bunlar. Lan.
Ama neden gidiyor lan?
Aha. Ne yapıyorsun lan? Yuh. Aha. Oha, komşuya ne oldu lan? Kedi niye tepeye çıktı la? Tamam arkadaşlar. Bu Agatha'nın görevini tamamladık. Agatha. Tataka. Yok, Tatasa.
Hata mı?
Tatasa ne yapıyorsun? Tatasa oğlum. Şunu çıkar altındakini ya. Şunu çıkar. Ver. Düşeceksin yenge, düşeceksin, Allah'ını seversen ya, düşeceksin. Bunun arkasında bir şey var mı la? Lan. Yok, arkası da aynıymış, tamam. Hadi görüşürüz yenge. Gel bakalım. Şimdi şöyle bir gelelim, bizim burada yenilik olmuş mu? Güncelleme gelmişti.
Hızlı çekelim.
Tamam, biz burayı biliyoruz, eyvallah kardeş. Biz burayı biliyoruz.
Bu çekelim.
Bizim buraya zaten ne yeniliği gelecek ki? Ne aman lan. Ay anasını ya. Yanlışlıkla alt tuşuna bastım. Şimdi Tataka'nın görevini tamamladık. Teter var, Teter. Teter var. Şey lazım değil mi? Keski.
Abimizin yeşil yap.
Keski lazım. Aynen aynen. Hatırlıyorum lan. Oğlum o surat ne oğlum? Cin görse cin bayılır yani ya. O kadar korkunç. Hadi bakalım ulan.
Ya yeşilli bir araba.
Bizi ellettirmeyecek. Eline alınca şey olacak.
Abi bin, bin abi, bin, bin.
Aha. Hocam gözlerin dolu senin ya. Bilmediğin şeylere niye elliyorsun? Mal mısın sen ya? Kızma öyle kızma. Sen iyiliğini düşünüyorsun Allah'ım ya. Şu cine bakmayacağım. Cin var bu makinenin içinde. O dur, yukarıda silah var la. Yukarıda silah vardı.
Ya bir mi palaştan ya?
Şu peyniri al. Bu cine vereceğiz de cine yedirek şunu. Ver bakayım.
Ya yapamıyorum.
Daha bunun pili yok ya. <clears throat> Baksa al kemir fare.
Sen sol abi. Arabanı yeşil yapacağım şimdi.
Aynen bu fare lan bu. Fare cini bu, fare cini.
<gasps> Sen de sol abi.
Ver bakayım. Şu yüzün. Of. Neyse. <clears throat> Hadi görüşürüz Teter amca. Ay silah alalım. Silah diyorum. Oğlum ben bu bölümde niye konuşamıyorum lan? Şöyle ha. O silahımızın mermisini de güzel doldurduk ya. Animasyonu iyi.
Mavi, mavi, mavi.
Komşu. Elemango nerede? Elemango nerede bu elemango? Bize şey lazım.
Ne?
Bu lazım işte şuradaki gübre. Kobre lazım. Ya. Yine dışarı çıktı. Şunu al. Şunu çabuk alalım da gelmesin bu.
Mavi, mavi. Mavi.
Aferin komşu. Aferin. Hadi defol git. Defol git evimden. Burası benim evim. Bir dakika.
Wow, ya, yağmur yağıyor.
Bu nasıl çim lan böyle?
Yağmur yağıyor.
Aba.
Çim değil, cin olmuş, cin.
Cin olmuş.
Hatta Çin. Çin olmuş.
Çin.
Bunu aldım, yeni skin alırız. Gerçi aldık da.
Hadi su var, su var.
Aldık mı lan?
Eve kaç, eve, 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 eve.
Harbi aldık mı lan şey? Oğlum buradakiler çok iyi ha.
Alacağız önce.
Buradaki silahlar var ya çok iyi. Silah diyorum halen de ya. Mermiler diyorum. La ben niye attım bunu şimdi? Al şunu. Komşu tuzak kuracağım. Şöyle gelince bu çarpılsın bu. Zaten çarpık ya bu.
Aa, ayak atıyor içine.
Ha. Gelince çarpılsın bu. Kasada değişiklik yok da bunu.
Allah! Markete git, markete git.
Parlıyor lan bu. Biraz ışık.
Hoppa.
Ya!
Yatladım, gitti.
Ne var lan burada?
Neymiş?
Merdivenin burasında bir şey var ya.
Nereden geliyor? Yağmur yağdı mı?
Ya!
Yağmur.
Boşa gitti tuzak. La şu şey nerede? Silah nerede? Silah. Şu o kadar mermimiz var, bari silah da bulak. Ya bir şey yok.
Ne?
Burada zaten ne olacak? Boş boş şeyler var ya. Buraya da şey gelecek. Hani kafaya takılıyor bir şey. Neydi lan o salak makinenin adı? Unuttum lan ben o makinenin adını. Kafaya takıyorum böyle kafayı çarpıttırıyor ya. Ah! Sen mi geliyordun arkadan? Oğlum bir de kovalamaca müziği. Müziğini duydum ya arkadan. Hep ben korktum. Uf. Allah belanı versin sen kedi geri. Lanet ol. Ya, lanet kedi. Lanet kedi ya. Uf, şu anda kalbim var ya. Bum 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 ediyor. Oğlum keşke.
Hop, yatımdan
Ama Allah'tan duydum şey ha. Titriyorum oğlum.
Titledin mi?
Parmağım titriyor da. Oğlum ben buraya nasıl gireceğim? Şuradan girek de. Bismillah.
Ha?
Oğlum ben burayı açmamışım mı ben bu? Yok. Hazır.
Yağmur yağıyor.
Oğlum çok korktum lan şey görünce. Görünce diyorum ya. Sesi duyunca bayağı bir insan bir korkar yani. Böyle dalmışım ben telefona.
Yağmur yağıyor, yağmur.
Pat diye o sesi duyunca.
Oo.
Komşu niye soyundun orada? Allah'ım yarabbim soyunmuş, dışarıda soyunmuş. Tövbe bismillah ya. Telefona dalmışım. Birden bir kovalama sahnesinin şarkısını duyunca ben de korktum.
Oo.
Hoplamadım ama ya böyle bir irkildim yani.
Hangi çocukmuş? Bumuş. Neyse.
Bak eşya bak eşya, ne yapıyorsun? Bak eşya bak. Eşya bak eşya eşya. Görüyor musun eşya? Lanet olası kedi. Sakin olmak lazım. Tamam sakin ol.
Bunun hangisi? Çocuk.
Oğlum ben su mu içsem lan? O kadar da korkmadık lan. Oğlum bende çok şey var la. Ben ne yapacağım? Şuna atla. Alınca bir şey olmuyor zaten. Au odaya gidince bir şey olmuyor ki zaten.
Olmuyor değil mi?
Mal mal harita buluyoruz sadece. O haritada gözükmüyor.
O yat aşağı.
Ne dünya haritası mı neymiş? Dünya haritası adı ha. Şimdi hatırladım. İnşallah evde değilsindir de. Ha dışarıdaymış lan, iyi. Allah'a şükür dışarı bakmışım be. Dışarı bakmasaymışım eve giremeyecekmişim, görüyor musunuz mu? Ben ne yapacaktım lan? Ha dur. Şimdi aklıma geldi.
Arkadaş buldum, iki tane arkadaş.
Hızlı geçince bir şey olmadı ha oradan. Yine envanter dolu. Bir dakika. Hazırlama yapayım. Hazırlamayı yapayım. Ha. Tamam.
Benim gideceğim tarafa gelmiş. Hop. Aldık. Kobreyi alalım. Kobreyi. Şimdi beni mi yakalayacaksın? Şimdi beni mi yakalayacaksın? Puh.
Çok.
Nah yağlarsın. Allah bu mal da geliyor. Hemen aç. Çabuk lan. At şunu. Zaten bir işe yaradığı yok. Komşu bak hiçbir şey yok. Ben sadece marketten aldım oğlum, marketten. Bu niye geliyor lan? Eve girdi. Kapıyı fark etti ya. Of. Kapıyı açık bıraktım. Açık bırakmasaydım gelmez bu şimdi. Bak. Komşu kızgın. Kızma la bak. Kızma kızma bak. Marketten aldım lan o gübreyi. O gübreyi ben marketten aldım. Mal ne koşuşturuyorsun? Beni al lan bunun kafana. Şey nerede? Mermi nereye gitti? Lan. Mermi gitti. Mermiyi alacağım ben. Komşunun kafa beynine mi girdi lan o mermi? İnşallah girmemiştir çünkü komşunun beyni erimiş peynir. O yüzden maşallah girmiş içine. Beyninin içine girmiş. Erimiş peynir ya. Böyle sıcakta kavrulmuş bir tane peynir oluyor ya.
Cuma.
Cıvık cıvık. Aynı bu komşunun beyni işte bu.
Abi ne yapıyorsun?
Da bunu niye koydunuz? Ben buna bakamıyor muyum ya? Şuna çömezsin. Ya. Oğlum ben bunu niye eklediniz oğlum o zaman bunu kullanamıyorsak? Bunu niye eklediniz ya? Oğlum, insan bir telefon koyar buraya ya. Telefonla oyun oynadık. Şunu at lan, ben bunu niye envanterimde tutuyorum? At gitsin işte ya, çöp. Yuh nereye attım? Gerçek hayatta olsam 20 metre mi falan atardım. O kadar abartmayalım yani. Silah? Silah nerede lan? Onu bırakalım. Onu bunu bırakalım da. Silah nerede? Ben buraya fırlattıydım ya. Lan aşağı mı düştü lan buraya? Buraya mı düştü? Dur! Kapı senin Allah belanı vermesin. Ya komşu görseydi ne olacaktı?
Silah nerede lan? Aldı mı lan bu salak komşu yoksa? Mal gibi attık işte. Mal gibi attık. O kadar güzelim silah çöpe gitti. Buraya mı geldi lan? Vallahi şuraya bir bakalım da. Kao be. Kao. Sen çatına. Oh, buraya gelmiş la. Oh. Hele şükür. Beynine girmemiş komşunun. Çatına bakacağım. Yok. Bu mal da geliyor. İnek. İnek gelme. Köpek ya bu. Bu kedi değil, köpek ya bu. Bizans köpkesi bu. Köpke, köpke. Bizans köpkesi bu. Ya bir git. Ne arıyorsun lan orada sen? Şerefsiz.
Yok.
Bakalım. Biz de geliyoruz böyle.
Ama ne yok? Bu mu?
La bu deniz kaplumbağaları. Çiti nasıl kırmışlar? Bunlar kıramaz ya. Çitleri kıramazlar bu salak. Bunlar deniz kaplumbağası, daha yavru kaplumbağalar. Daha bunlar yeni doğmuş yavru kaplumbağalar oğlum. Ben nasıl kıracaklar bu salaklar? İyi. İşte. Ya, polis geldi işte, Allah belanı versin bak. Yuh yuh. Kaç kişisiniz lan? Lan. Kafana tüküreyim senin. İnek polisin suçu. İnek polisin.
İnek mi polis?
Bir de şu mal komşunun suçu. Beni yakalayacak sandım. Öbür tarafa kaçtım. Kaçtım gibi de bu mallar beni yakaladı, deniz kaplumbağaları.
Deniz kaplumbağaları değil mi Yiğit?
Küçük davun. Küçük davun aynen. Küçük davun. Davun bu. Çürümüş karpuz aynen.
Gerçek hayatta olsalar bunlar, ben onları bir güzel bir döverdim var ya. Bu inek de gelecek şimdi peşimizden. İnek gelme. İnek. Lan. Kaç kişi? Polis Allah belanı versin. Yii! Ha hala şükür ya. Anne bebeğe bak bebeğe. Yuh. Öyle. Komşu ben ne alacağım? Bana ne ver? Bu mallar benim peşimde ya. Keşke bir yumruk butonu olsa. Komşuya vursam bu şu salak da droniklere de vursam. Vursam bir. Adam akıllı. Dövsem şunları. Ya Allah'ım sen bana yardım et. Ya bunlar da geliyor, yeter. Hocam bug var, bug var, bug var, bug var, hile var, hile var, hile, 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 hile. Hile var, kesinlikle hile var, hile, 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 hile. %100 hile. Bu mallar bana geliyorlar. Ya gidin gidin ya. Allah belanızı verecek. Allah belanızı versin sizin. Ben sizin kafa... Bu mal da geliyor peşimden. La git. İzin vermiyor bu kızıya. Angry Neighbor'da bu komşu vs atsa bizim Mahmut Usta Angry Neighbor'ın üstüne oturur. Angry Neighbor da ölü. İnşallah. Kafana. Ya. Ya nereden geliyorlar oğlum? Sen ben sülaleni ya. Oğlum sinematik girince bu malların gitmesi gerekmiyor muydu lan? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.